O zaman sahada görüşüyoruz.
Görüşmek üzere.
Tamam.
Çok yüz yüze gelemeyeceğiz.
Giyinip geleceğim.
Tamam, ben de.
Tamam. Görüşürüz.
Hadi o zaman bir iki üç buradan sağa. <laughs> Burası. Hadi bakalım. Başlıyoruz hadi.
Hadi. Şu anda soğumuş bir şekilde gireceğim. Anıl ısınmış ve kaslarını bayağı çalıştırmış bir şekilde maça çıkacak. Ya bu da kamera arkasında kalsın ki hani yarın öbür gün hile yaptı anlaşılsın diye. Vuruşları ya fena değil. Hani çok çok iyi değil ama fena değil. Seni övdüm de şeyde kameralarda. Ya ne kadar iyi oynuyormuş dedim.
Evet, biz başlamadan önce sen gör, hatırla diye antrenman yapalım dedik. Forehand nedir, backhand nedir, servis nedir bir görsel hafızaya gelsin değil mi? Gelsin mi bir cevap?
Gelsin.
<laughs> Tamamdır. Şimdi Serhat Hoca ile beraber, Serhat Yazıcı, Anadolu yakasının gelmiş <laughs> geçmiş ha. Kendini övmez, ben övebilirim.
Şimdi ilk önce baseline'da olacağız.
Baseline diye bahsettiğimiz yer burası.
Ondan sonra sen göğsüme top besleyeceksin.
Hocam böyle rahatsız edeceksiniz.
Ben devam göndereceğim. Sen topla üst noktada buluşup direkt karşıya vurmaya çalışacaksın.
Havanın kaç derecede olduğunu görün ki buraya nefes seslerim falan gelirse şaşırmayın Anıl çabuk mu yoruldun diye. otuz altı hissedilen seksen iki. Tamam, hadi başlıyoruz. Twinner'ı gösterelim çünkü maçta ihtiyacı olacak. Hep baseline iteceğim, arka iteceğim. Nasıl olduğunu bir öğretelim Twinner'ın ne olduğunu.
Fa fa farklı vuruş.
Twinner'da çok dikkat edilmesi gereken bir vuruştur bu arada. <laughs> Doğru yapıldığı zaman güzel sonuç, yanlış yapıldığı zaman da yanlış sonuçlar doğurabilen bir hareket. <laughs>
Evet. Top aslında en aşağı noktaya indiği bölümde topun üzerinden geçtikten sonra vuruş yapılıyor. Ama birçok kişi bunu daha önce yapmaya çalıştığı için direkt yere vuruyor. Yani topu aslında bıraktığın zaman üstünden geçtiğinde sağlak kişi için sadece sol ayağını kaldırdığın an olay bitiyor.
En aşağı noktada.
Aşağıya indiği anda sen çok az bir şey yukarı doğru dokunduğunda top zaten tweener bir şekilde karşıya geçmiş oluyor.
Maça mı başlıyoruz? Hadi arkadaşlar ya.
Şimdi bekliyor sabırsız. Bakın bir oyuncunun iyi olup olmadığı nereden anlaşılır biliyor musunuz? Kirli gripten.
Ne yazıyor arkasında?
Hocam yalansa söyleyin.
O deyip böyle başladı. <laughs> Deyip, deyip başladı. <laughs> Bir oldu ama değişiyoruz.
Emre var, ne diyorsun şu an? Yorumun ne? Çevirecek misin maçı?
Bir rally yapacağız inşallah.
Tabii tabii tabii. Toplar mı dandik ya? Bir şey dandik. Tek dandik olan şey ben miyim ya burada?
Ki tek sayısını ben aldım. Yani çift hata yaptım. Onun dışında sayısı yok.
Bir şey eksik.
Umarım rally yapacağız bakalım.
Arkamdan konuşuyor şu anda. Arkamdan konuşuyor.
Şimdi yavaş yavaş öğrenecek. Şimdi ilk başta. <laughs> Wow! Vuramadık.
Burada güneş çok etkili.
Oo, bu ne ya?
Ya burada bir gerçekten yamukluk var ya.
Nerede? Sen, sende.
Ne bileyim, şu sahanın bu tarafında.
Sende. Wow! <laughs> Bravo! <laughs> Geldi. Ha, iki bir.
Ha. Hı, bu niye yüksek top? Yüksek yüksek tepelere.
Aa.
Out. iki sıfır öne geçmişti Anıl.
Güneşin altında bekliyoruz.
iki iki oldu. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Bonus vermek işimiz.
Ulan sekmeyecek zannettim.
Out. on beş sıfır.
Çok mu out'tu?
Çok out.
Ah. Sayı alıyorum ama mutlu değilim, merak etme.
Ben de sayı veriyorum ama hiç mutlu değilim.
dört iki ben öndeyim, devam.
Benim şu anda ayakta duracak halim kalmadı.
dört üç.
Site şampiyonluğumu.
Ya beraberlik ya da galibiyet.
Bu saha yanlış. Çatlak bu saha.
Bu sahada tek yanlış var.
O da yanlış saatte oynamamız.
Hoppa.
Dışarıda mı olsun?
<laughs>
Koş.
Ah, devam ederiz.
Sen nasıl istiyorsan.
Yorulmadık.
dört dört.
Altıya gidecek zaten ya.
Bırak şu maçı. Allah Allah. Haydi. Oha.
Bunu hep böyle vurmam, en kötü vurmam.
Bravo.
Şu an ilkel insanlar oynuyormuş gibi hissettim.
Vallahi bravo.
<laughs> Bir önünüze böyle performans sergilemek beni üzdü ama
Bravo. Çok güzel maçtı. Çok. Aynen. Emre bravo. Bırak şu maçı.
Kendi sahasında, kendi toplarıyla, kendi hocasıyla antrenman
cümle kuramayacağım şu an.
Hocam senden de bir yorum alacağız.
yaptı. <laughs> Güzel oynuyor. Ama tabii ki de bu bir son değil, başlangıç. Daha maç bitmedi. Bu sadece ilk setti. Diğer setler başka sahada.
Aynen hocamız.
Bizim taktiğimizi yalnız duymuş galiba.
Duymuş değil mi?
Evet, tersi oldu.
Tersini uyguladı. Benim boyumu aştı ya.
Hocam nasıl bir maçtı?
Gayet güzel.
Utanıyor ben. Sen
Ama e, ama adildi ama rövanşını görmek istiyoruz.
Adildi. Değil mi? Çok çekişmeli geçti zaten ucu ucuna.
Evet, kesinlikle.
Aynen.
Hemen. Ver ben bunu koydum ben. Sen nasıl geçti? En sevdiğiniz ders hangisiydi bugün? Hangisiydi? Bir şey soracağım kızlar, burası burada eğleniyor musunuz yoksa sıkılıyor musunuz?
Hmm.
Hangisi?
Böyle yapıyor.
Eğleniyorsunuz, tamam, süper.
İkinci çileğim.
Eğleniyorsunuz, sorun yok. Şu an bu uyku bastırdı beni ya. Bayağı bir ağırlık çöktü.
Dördüncü, beşinci.
Bu arada güneş çarpmış olabilir ha.
Olabilir mi? O çarptı bence. <laughs> İki saatten beri. Bir de senin kenarda gölgede durup su içtiğin bir süre vardı. Ben o süre içerisinde toplara son gücümle kendimi ispatlamak için vuruyordum.
Gerçekten bir de vuruyordun orada.
Bu o zaman vuruyordum.
Bam güm vuruyordun.
Maçta bilerek vurmadım, oyun olmazdı yoksa dönmezdi, top dönmezdi. Yüzme yarışı yaparız.
Yedi.
Yüzme yarışını nasıl yapıyoruz?
Atlayacağız havuza.
Tamam.
Ee, evde olimpik bir havuz yok ama <laughs> bahçede şey yapacağız abi. Atlıyoruz.
Ayında yaşayacağım.
Sen de mi yarışacaksın bizde? Tamam. Kaç tur gidip geleceğiz biliyor musun? Böyle bir, iki, üç, dört, beş.
Tamam.
Tamam. Bugün illa kendimizi hastanelik edeceğiz yani.
Minecraft.
Minecraft'a bakacağım, orada var mı bilmiyorum. Kızlara sözüm vardı. Yaz okulunda ilk defa başladılar. İlk gün hediyesi. Onlarda Minecraft'ın oyuncağı varmış, bilmiyorum. Doğru mu anladım?
Minecraft mı? Minecraft.
<laughs> Ağızlara bak, çilekler. Dökülmüyor değil mi o? Güzel miymiş?
Artık bir yeni bir challenge zamanı. Yani FIFA'dan önce biraz serinlemeye ihtiyacım var.
Ya sen illa bir şeyde kazanmam lazım diyorsun.
Ya hani ben sana misafir konuksun diye şey yaptım.
Onu anladım. Ya bir dakika, ben ben <laughs> teniste de öyle değil mi?
<laughs> Bıraktım.
Arkadaşlar ben dedim ki serinleyelim, yüzelim, kendimizi böyle rahatlayalım ve orada da yarışalım. Yok beş tur gidelim gelelim.
Ya iki de
<laughs> Tamam, şimdi rahatlamak için bir atlıyoruz. Sonra burada da bir yarışımız var. Havuz böyle çok büyük olmadığı için dört tur mu?
dört tane ya bir Ya her
bir, iki, üç, dört, beş.
beş tamam.
Yani iki, iki buçuk tur.
İstediğimiz stilde.
Nasıl istersen.
Tamam.
Ya da şöyle olur. Gidiş, kurbağa, dönüş, kelebek.
<laughs> Ya!
Dona... <laughs> Tamam tamam hadi gidiyoruz. Hadi. Ya ayakkabıyı çıkaralım ha.
Ayakkabıları çıkartalım. Ayakkabıları çorapla dur, çorabını al şöyle şu tarafa doğru.
Haydi. A- ben çorapla giriyorum ha.
Ha.
Hadi gel.
Tamam.
Hoppa. Oo. Çok iyi gelmedi mi?
İnanılmaz.
Oo. Bunu niye yapmadık ya? Oo. Sonra da yüzme yarışını da yine unutmayalım. Onu da yaparız.
Hastaneyi arayın.
Bundan sonra diyorum abi koşu yarışı da yapacağız.
Tabii ayak, ayak, ayak şey.
Aa bir dakika, basket var.
Evet, basketbol.
Basket potamı getireceğim buraya.
Ayak voleybolu, basket.
Orada beşte kaç?
Aynen.
Birebir maç.
Aynen.
Saunada en fazla kaç dakika kalınacak?
Aynen.
Yarınki çekimi iptal edin.
Sonra da çocuklar en çabuk kim uyutacak?
Son on saniye. Son beş. üç. iki. bir. Başla.
Oğlum çalışıyor ya buralar.
Gözümü açıyorum diyor. Emre'ye bak. Vallahi Emre bayağı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Yapma. Yapma.
Devam ediyor adam.
Ha?
Anıl kazandı. Adam orada pes etti.
Bitti.
Ben en uzun kim kalır?
Burada bitmedi mi ya?
Ha, bırak bırak, hayır hayır.
Bilerek yapıyorum, bilerek yapıyorum şu an.
Bu tur Anıl'ın.
Her türlü şeyde challenge'a girmeye çalışıyor Anıl benimle birlikte. Basketi de seçtik yani iyi olduğu alanları da seçmeye çalışıyor. Her türlü yeneceği oyunda oynamaya çalışıyor.
Oo, bir de bir.
Biz Yok. Yeni gelmedik, geri geldik. O yüzden basket bizim işimiz. Şimdi arda arda attıklarımı al, kurguda o şey yapacağım. Potayı sadece potayı odaklasana. Dört. Uzaklarını al ama potayı görmeden. Kurguda ben bunları yapıştırırım. Girdi. Beşte beş. Sıra Anıl'da.
Kamera arkasında ben uzaktan çektim. Göreceksiniz. Elimden çıkma anı var. Bir de potanın dibinden içine atma anı var. Birkaç fotoğraf yalandan havada yakalarsın.
Tamam. Havada.
<laughs> Turnike atarken ayaklarımı çekerim yalandan.
Havada tamam.
Hazır mısın?
Evet.
İçine bırakırken de atamam. <laughs> Bir daha bir daha lütfen. Çek. Fota bu arada gerçek yüksekliğine değil, alçak.
Bas.
Bu iyi bu, bu arada bu iyi fotoğraf bu arada.
Bu şey, bu iyi, evet.
Tamam.
Süper abi.
Üçte üç. Yüzler gülmeye başladı. Bırak, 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 bırak.
Ah!
Ve beşte üç.
Ya bunu atsaydım kesin kazanacaktım.
Bırak. Al. İki. Üçte üç.
üçte üç mü yaptı?
Dörtte üç ve son. Siparişler geldi. Köpekler avladı. Tam son atışa geldi ne hikmetse. Ama yılların, bu arada yılların basketbolcusu.
Çekilebilirsin bu arada.
İlk spor hayatıma handbolla başladım. Alakasız bir bilgi şu anda. <laughs> bir, bir sonraki hareketin asla...
Jeofizikten hemen önce.
Aa!
<laughs>
Bir şey saldırdı. Her şey her şey bize çalışıyor.
Bir şey saldırdı.
Her şey ayarlanmış.
Herkül de bekliyor orada.
Aynen. Hatta ben ilk handbolla başladım. Sonra atletizm, uzun atlama, sallamıyorum, güldürmek için söylemiyorum.
Gerçekten.
Bunlar evet yeni bilgiler. Ondan sonra basketbol bayağı bir üniversiteye kadar devam etti. Bunu hatırlatarak son atışımı yapıyorum.
Bir şey diyeceğim. Terminator koymuşsunuz önüme. Daha sonra vay efendim challenge yapın. Mükemmel bir atlayış.
Deyip bunu atmam da bu da olmadı.
<laughs> Bu da olmadı.
<laughs> Çok az yapıldı ama yaklaştım.
Tebrik ederim. Tebrik ederim.
Ve sırada ne?
Sırada yemek.
Yemek. En çabuk kim bitirecek mi?
Yemek. <laughs> En çabuk bilmiyorum.
<laughs> Onda da challenge. Sonra FIFA.
üç sıfır mı oldu?
Şöyle bir şey. Basket hiç oynamamışsın ve beşte üç.
Çok iyi bence. Evet.
Ben kaç senelerimi vermişim, beşte dört.
Bence çok iyi. Bence çok iyi.
FIFA'da yenersen PlayStation'ımı satıyorum dedi.
Öyle bir şey yok. Kayıtlardan <laughs> silebilir miyiz?
Bakalım bugün herhangi bir branşta başarı sahibi olabilecek misin?
<laughs> Kazanabilecek miyim? En azından teniste kazansaydım ya.
Niye en az, en azından tenis mi?
En az hani
Gerçi bir şey söyleyeyim. Çok samimi söylüyorum. Yani videoyu izlerken tenisim o şekilde yargılanmasın. Normalde böyle oynamıyorum. Gerçekten otuz yedi otuz sekiz derece bir şey görülmeden vuruluyor.
ben de öyle.
Bu en kötü oynayışımdı.
Bunun başka bir versiyonunu kapalı ve düzgün bir sahada bence tekrar etmeliyiz.
Ya kapalı olur veya ışıkları iyi olan.
Ve full maç, yani full maç oynayıp hani full maç oynayıp ondan sonra görmek lazım.
Evet. Aynen. altı game'den üçer set, üç olan tamam.
Tabii. Tabii ki, tabii ki. Ondan sonra diyeceğiz ki evet şampiyon, site şampiyonuyla üniversite şampiyonu artık belli olsun.
Wow. Kralsın.
Kim şampiyon belli olsun. Ben hazırım şu anda.
Senin özellikle seçmek istediğin tuş var mı? Hangi tuşla gol atayım sana?
Yok ben hepsini <laughs>
Hayır, ben benim için. Yani yuvarlakla mı atayım, kareyle mi atayım golü sana?
R iki ile at.
R yaparım.
R iki ile at.
Çünkü bu da bir bana challenge, anladın mı? Artık kareye alışmış herkes.
Şöyle bir şey yapalım mı?
Tuşlarını ben ayarlayacağım, sen girmem mi ayarlayacaksın? Ne yapacağız?
<laughs> Hayır, şöyle bir şey yapalım mı? Ceza sahası içinden atılan goller sayılmasın.
<laughs> Yapalım, zaten hiç atmıyorum orada.
<laughs> Türkiye'de hangi takımlısın?
Galatasaray. Sen?
Ben de.
Aynı, ona şey yapamayacağız o zaman.
O olmaz. Evet. Liverpool'la Manchester City. En sevdiğin futbolcu kim?
Hafif bir değişiklik var. Yani bu takım özelinde mi diyorsun, genelde mi?
Yok, genel olarak hani şu futbolcuyu çok beğeniyorum diye.
Ya benim çok alakasız. Böyle nedense De Bruyne'ü böyle bir Galatasaray'da görme hayalim hep vardı.
Hmm.
Hala da var ama olmadı herhalde en son bu sene konuşulurken. Hadi bakalım, hayırlı uğurlu olsun.
O tıklım tıklım.
Kazanamayan kazansın artık.
Ya bence de.
Bir gol yiyince şey yapacağım.
Ona göre değiştiririz diyorsun.
Çirkefleşeceğim hemen çünkü. Aa!
Bence değiştir.
Ne oldu?
Penaltı!
Ne oldu? Bir saniye.
Bir izleyelim bir dakika. Oo, kavga çıktı. Gerildi ortalık. Bakalım penaltım var mı yok mu?
Aa, bir şey diyeceğim. Bir şey çok ciddi söylüyorum.
Oo!
Kayma kare.
Oo! Başladık.
Kayma kare. Çok ciddi söylüyorum.
Başladık. Tamam, atmayacağım, merak etme. Baştan başlayacağız.
Bir gol yiyince çirkefleşeceğim hemen çünkü.
Değiştiririz diyorsun.
Çok ciddi söylüyorum. Kay yani ben kareyle ne yapıyorum biliyor musun? D'ye basıyorum. Hani şu hareket.
Tamam ne, ne, ne dersen o, tamam. İkinci dakikadan başladık abi, anlamadım gitti.
Bir de kamerayı uzaydan görmeyelim ya.
Sen ayarlarını yap. Oynayalım.
Tamam, şunu bir şöyle yapabilirsek.
Bitirebiliriz. Maçı bitiriyoruz.
Tabii.
İkinci dakikada maç bitti arkadaşlar.
İki, çünkü nedenini biliyoruz.
Fark etmez.
Şöyle yapacağım.
Hemen ayarlarımızı yapalım lütfen.
Evet.
Arkadaşlar yorum sizin. Böyle bir durumda gerçek bir FIFA'cının yapması gereken, benim de bir tane baştan başlatma hakkım var mı?
Var.
Aa, hadi.
Çok güzel.
Aradan kaçtı, gördü onu. Aa, adama bıraktı ya. Gördüm onu.
<laughs> Şu bir. Ama güzel atak.
Güzeldi ama şey niye o, gördüm onu adamın kaçtığını, al, vur. Sana mı indirdi, vuramadı mı?
Ederson artık Galatasaray'da mı?
Bakalım be. Bak şurada onu ne yaptı onu?
Ben bayağı omuz atmış.
Ha, vuramamış.
Bak omuz atmış ve faul var.
İttirmişsin ha, faul yapmışsın.
Şike. Şirkeflik.
Evet ama ben yeniden başlatmıyorum, devam ediyorum. Oo, böyle mi geçecek hep? Doldur boşalt mı?
Oo, çok baskı yiyorum.
Hoca bir tanesini ver artık ya. Dövdü bizi orada. <laughs> Üf hoca.
Yok yok yok.
Yok mu bunda da?
Yok yok yok. Ya güzel kapatıyor.
Hoca ooo dayak yedik ya.
Çok güzel çocuklar. Aha geldi. Eyvah koşun geri. Ay.
Oo kırmızı bu direkt. Yazıklar, ne sarı mı?
<laughs> Ama önüne şöyle hani pış diye alırsın ya, öyle yapar zannettim.
Abi yazıklar olsun ya. Böyle oynayacaksak. Abi daha oo oo oo.
<laughs>
İnşallah futbol oynayacağız bugün ya.
Hocam bitmedi mi?
Ayda burada mı bitirilir?
<laughs> Nerede bitse orada mı bitirilir ya?
Hakikaten ya. Ah, ah, ne?
Aa!
Şunu çeker misin ya?
<laughs>
Şunu çeker misin ya? Şunu çeker misin? Hakem forması gözüküyor içinden. Liverpool forması gözüküyor.
Bak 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 bak.
Bu ne abi? Niye böyle bir şey yaptı?
Tuttun çektin.
Tam da niye böyle bir şey yaptı?
Yanlışlıkla L bir X falan mı yaptın?
Hiç bilmiyorum.
R bir X. Şimdi ben bunu atmalı mıyım, atmamalı mıyım?
Hiç, hiç, hiç öyle şeylerde yokum ben. İstediğini yapabilirsin.
<laughs> Ya şimdi atsam laf edeceğim.
Hayır, istediğini yap. Vicdanına bırakıyorum. <laughs> Hayır.
Ay ya. Bizde böyle.
Tamam, eyvallah.
Ama ikincisi olsa.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum ama yapman gereken buydu zaten. Abi o ne abi, adam böyle bir şey yapma. Ki ikinci dakikada benim penaltım.
Doğru, doğru.
Şimdi hatırlatmak istemedim ama yakışmaz bize ama.
Şimdi, şimdi eşitlendik.
Hayda. Hoca.
Ha!
Maç döndü.
Of, gerçekten ya. Hocam faul yok mu? Vurabilir.
Nasıl gol oldu şimdi?
Ne demek o ya? Nasıl alan dedim artık ya.
<laughs> Nasıl gol bu?
Na, izle, izletelim.
İzleyelim. Nasıl gol olur bu?
Şu, şunda ne var yani bakalım bir.
İzliyoruz.
Haaland geldi, geçti, baktı. Köy. Daha nasıl bir gol olmasını istiyorduk? Senin gibi böyle ittirerek adamı boşa çıkartmalı bir gol mü olsun?
<laughs>
Kale çık! Abi çok çabuk yedik ya. Kalecinin büyük hatası. Bu nasıl gol ya mı diyeyim ben? O hoca sarı kart ver.
Ama seni ama seni bu tarafa çekip böyle döndüm.
O da, onu gördüm ama kaleci de artık alır diye düşündüm. Tüm sevinmeyi izleyecek miyiz? Bir de hani World Class'ta kaleciler iyi oluyor diyorsun. Bir de bizi yedin.
<laughs> Amatörde olsa ne olacak sen düşün.
Düşündüğüm futbolu yansıtamıyorum şu anda. Abi Haaland niye böyle oldu?
Haaland bitti.
Bitti vallahi. İkidir bizi bitirdi seksen beşte. Neyse Allah'tan ikinci maç var.
Burada bitiririz.
İki olan kazanmıyor muydu? Öyle konuşmadık mı ya?
<laughs>
Bir tane maç yapmayacağız zaten. Biter gider hemen. Abi offside o. Ya yazıklar olsun. Ben bunu kabul etmiyorum.
üç bir. üç bir. Çok abartı sevinç yapmıyorum çünkü bildiğim bir skor artık.
Hayır bir şey soracağım. O adamı atmak istemedin. Sen öndekini atmak istedim bu arada.
Yok, gerçekten oldu.
Ona mı?
Gerçekten oldu.
Tebrik ediyorum. Şans senden yanaydı. Şimdi ikinci maça başlıyoruz hemen hızlıca.
İkinci maça başladık.
Evet şimdi aldığı zaman bitiyor. Böyle mi gidecek?
Oo, ne oluyor?
<laughs> Çirkin bak. Oo, sert başladı maç.
<laughs> Kıran kırana.
Güzel, bunu istiyorduk.
<laughs> Yani bak, omuz ve ayak koydum yine şöyle durdu alan.
Allah, evet ben de bu arada ben bu arada vuramayacak zannettim.
Hiçbir şey olmadı bak.
Ama bayağı baksana.
Bak hiç kıpırtı yok.
Evet. Peki mesela bunu beş sıfır yenersem ne oluyor?
Ee, bir bir sayı. <laughs> Şimdi öyle değil mi? Ya acele ettirdiler beni. Arkadan yok geç kalacaksın, yok bilmem ne olur. Bütün odağım kaçtı ya.
Dur odağım kaydı. Anladım, Herkül Merkül geldi. Bir şeyler oldu.
Şu bir. Dört.
Çalımlar falan izlenecek mi? Geçelim mi? Yüzler gülüyor. İçeri pas gelebilir. Vurdu direkt. Pas bekliyorduk.
Dört iki.
Geç, geç, geç.
Oo.
Devam. Hiçbir şey yok.
Hocam offside. Hocam offside. Ah.
Hoca penaltı.
Oh. <laughs> Gerçekten bu arada beş beş oldu. Değil mi?
Evet toplamda.
Şu anda beş beş beraberlik.
Evet.
Ve tebrik ediyorum. Bu challenge'ın devamı gelecek.
Gelecek. Gelecek.
Burada misafiri fazla ezmedim. Konuğumuzu fazla ezmedim. Ama teniste de aslında bir beraberlik gibi bir şey vardı.
Böyle birbirimizin evet ensesindeydik.
Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Değil mi? Çok uçtaydı. Hava koşulları buna el vermedi. Şimdi zaman müsait değildi.
Burada zaman müsait değildi bunda da.
FIFA'nın bir rövanşı olacak ve tenisin bir rövanşı olacak.
Ama bugün için aslında şimdi konumuz <laughs> tamamen bir challenge günü olduğu için bugün ne fotoğraflar çektik.
Günü oldu evet.
Neyse burada şanımız yürüdü beyler. Hayır, bir maç kazandık.
Ya seviyeyi görüyorsun değil mi? Beraberliğe şanımız yürüdü diyor adam.
<laughs>
Ben bir şey konuşmuyorum farkındaysan.
Ha?
Hiçbir şey konuşmuyorum.
Tabii ki şaka bir yana aslında bugünü özetleyen Anıl'ın challenge günü olan bir gün yaşadık.
Evet.
Gerçekten benim de inanılmaz keyif aldım.
Çok keyifliydi abi ben de.
Ee, sporumu yaptım, zorlandım, neredeyse bayılacağım bir gün oldu.
Bugün sana çok faydalı olmadı mı? Tüm kas gruplarını çalıştırdık.
Çok faydalı. Tabii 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 tabii.
Kalori harcattık.
Tabii tabii. Ama sanki sanki yani formatı sen yeniden yarattın bugün.
Vücuduna oksijen gönder.
<laughs> Ya biz evet, sana bir şey, özel bir şey oldu.
Bana bana özel bir şey olmuş oldu herkese.
Bugün e, fotoğrafla ilgili aslında çok fazla böyle detaylarla gidemedik. Çünkü sen zaten sosyal medyanın fotoğrafla çok iyi kullanan, e, çok iyi yöneten ve bütün programları bilen birisin.
Ama ayrıca öğrenmek isterim. Bilmediğim bir sürü şey vardır.
Sadece son bir ayar bakmak istiyorum telefondan.
Tabii buyur.
Bakalım doğru mu ayarlarım ve sen bu kadar şeyle uğraşırken bana göre <laughs> doğru.
Neye göre doğru mu peki bu? Bir dakika, şeylerim açılmış mesaj D M kutusu.
Ba- hemen kapattım onu.
Son, herkes bir de en son gelen son beş şey D M'i göstersin. <laughs> Alakasız.
<laughs> Son beş fotoğrafı göstersin mi?
Bunu şey tanıtıma koyayım önce direkt değil.
Son beş fotoğrafı göstersin mi?
Çekilen beş fotoğraf mı yoksa bana gönderilen beş fotoğraf mı?
Silinen son beş fotoğrafı gösterebilir misin?
Gösteririm de silinmiştir, orada tutmam ben. <laughs>
<laughs> Şimdi bak buradan giriyorum. Kameraya baktım.
Evet.
Sen de video kaydını bin seksen p yapmışsın. Video kaydını her zaman dört K çekiyoruz.
Ama bu işte şeyde bir hafızada veya gönderirken falan daha fazla şey kaplamıyor.
iCloud kullanıyorsun.
Yeni başladık.
iCloud <laughs> yeni başladık.
Kıydık paraya.
altmış kare dört K çektim mi daha güzel videolar çekmeye başlayacaksın. H D R videonu kapattım. Ona göre şu anda kullanma. Nedenini öğrenmek istiyorsanız tabii ki de ne yapacaksınız? YouTube'umuzu takip edeceksiniz ve oradaki bir butonlara basıyorsunuz. O butonlarla ne oluyor?
Bildirimleri açıyorsunuz arkadaşlar.
Evet, bildirimler oluyorsunuz.
Kanala abone oluyorsunuz ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz.
Yorum yapmayı unutmuyorsunuz. dört K neden kullanıyoruz? E, takip edin bakalım. Şimdi burada sinematik kayıtların gayet doğru.
Bizde yanlış yok.
Bakalım biçimler, ama bunu açmalısın.
Niye?
Çok kaliteli fotoğraf çekeceksin.
Daha başka mı olacak?
Çok kaliteli fotoğraf çekeceksin bununla birlikte.
Tamam. Fotoğrafı çekiyorum. Çok güzel böyle ışığını, rengini ayarlıyorum. Bir anda beyaz bir ışık açıyor.
Hmm.
Onu istemiyorum.
İşte artık bununla birlikte olmayacak.
Bugün en büyük kazanımlarımdan bir tanesi. Çünkü diğerleri...
Ama gece sonunda bunu vermemiz de çok iyi oldu değil mi?
Bence de. Çünkü diğerlerinin sonucu belliydi zaten de burada şaşırdım.
Şaşırdın. Bununla birlikte mesela ilk live'ı aç.
Tamam.
Live'ı açtıktan sonra RAW'ı aç. RAW'ı açıp iki tane fotoğraf çek. Ayrı ayrı bir gün, yarın, ondan sonraki gün.
Gör diyorsun fark.
Farkı görüp bizi tagle.
Beni ara.
Beni ara. De ki bu ne rezalet.
Tamam, teklerim. <laughs> Yok, güzel şeyler öğrendik.
Ve on altı dokuz mesela dört üç çekiyorsun ya.
Ama şey story çekerken o tarafa şey, Instagram'a çünkü koymak istediğim zaman da dört üçte çekmem lazım.
Evet. dört üç ile çekiyorsun ya da on altı dokuz çekip Instagram'a dört beş şeyde dikeyde yüklüyorsun.
Aynen.
Onun dışında hiçbir eksiğimiz yok ve bugün için sana teşekkür etmeden hemen önce markasını göstermediğimiz Bir hediyemiz sana var.
Bakalım. Geri dönüşleri de bildireceğim diye.
Çok hoş bir parfüm, ödüllü. Evet, bunun geri dönüşlerini bekliyoruz. Güzel günlerinde kullanmanı diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Bugün için tekrardan çok teşekkür ederiz Anıl.
Ben teşekkür ediyorum. Tüm ekibe, kamera arkasına, ekibe,
Muhteşem bir gündü.
Aynen.
sizlere çok keyifli bir gün geçirdik sayenizde.
Evet. Çok, <laughs> ben de evet diyorum.
Ya hakikaten.
<laughs> Değil mi?
<laughs>
Evet.
Hakikaten.
Düşünsene, Anıl uyanıyor. Hiçbir challenge yok.
Aynen, kamera yok, biz yokuz.
Bir ki kamera yok, biz yokuz falan.
Benim her günüm böyle. <laughs> Bu arada düşünsene, öyleymiş değil mi? Şaka, hayır, hayır, şaka. Hayır, şaka yapıyorum.
<laughs> Şimdi <laughs>
Hayır, hayır.
Hayır, aslında haftanın her günü başka bir kanalda Anıl'ın rutinini çekiyor.
gidin buradan diyor değil mi?
<laughs> Rutinim buymuş zaten.
İnanılmaz bir şey değil mi? Aynen, rutini buymuş.
Rutinim bu, her gün bir kanalda bir şey. Burada özel, gerçekten benim hakkımda bilinmeyen böyle üç dört tane çok kilit bilgi de var. O yüzden bunu unutmayın arkadaşlar.
Vay.
Tekrardan hatırlatalım. Bunları öğrenmek için de bildirimleri açmayı, kanalı takip etmeyi ve abone olmayı unutmuyorsunuz.
Bravo.
Rutinler. Sizi bekliyoruz.
<laughs> Hop filan kavga geçti. <laughs> Hadi dans yarışması falan.
<laughs> Hadi hadi. <laughs> Şuralarda.